Şu anda Sivas'ın en kalabalık pazarlarından biri olan Cumartesi pazarındayız. Vatandaşlara pazar ve manav arasındaki fiyat farklarını ve en çok hangi ürünü alırken zorlandıklarını sorduk. Aynı zamanda toptancıların yakındıklarını esnafa ilettik. Gelin aldığımız cevaplara hep birlikte bakalım. Size göre cebinize en uygun alışveriş nereden yapılıyor? Pazardan mı, manavdan mı yoksa marketten mi?
Pazardan.
Neden pazardan?
Pazar ucuz.
Ki en çok hangi ürünü alırken zorlanıyorsunuz?
En çok mu? Vallahi pazarda zorlanmıyorum. Her şey uygun. Çorap bile uygun. Bak burada çorap satılıyor, şu satılıyor, bu satılıyor, sebze, meyve satılıyor. Hepsi de uygun. Pazar iyi yani.
Bütçenizi zorlamıyor yani.
Tabii tabii.
Pazarı bayağı bir etkiledi. Ben Adana çalışıyorum. Ee, araba bin altı yüz elli lira yakıyordu gidiş geliş. Şu an beş milyar yakıyor. Aradaki farkı ben cebimden veriyorum. Getirdiğim sebzenin üstüne on kuruş fazla koyup satamıyorum. Ee, hükümet, devlet çiftçiye destek verirse hiçbir şey azalmaz. Her şey bol olur. Destek vermesi gerek. Vallahi pazarın hali ortada zaten. Hani aldığımıza mal satıyoruz. Zaten zararına cebimizden para veriyor.
Manava göre pazar normal. Pazar biraz daha ucuz.
Manavına marketlere gidersek ocağımız batar. Pazarda bir lira, orada üç lira, dört lira. En uygun pazardır. Yiyeceğin hepsini ucuz olarak pazardan alıyoruz. Doğru mu arkadaşlar?
Tabii yarı yarıya, yarı yarıya.
Yarı yarıya manavdan marketten mal alınmaz.
Yarı yarıya
Pazarda her üründe ucuz. Marketlerde de bir lirayla çıkamıyoruz. Zeytinyağı şu bu. En güzeli pazar.
Millet geçinemiyor. Biz e, bollukta. Pazarda her şey var. Millet biraz nimete şükürsüz. Ondan nankörlük ettiği için geçinemiyoruz diyorlar. Bundan dolayı. Hani manav da uygun, kasap da uygun, pazar da uygun. Her şey uygun. dört bin iki yüz elli lira asgari ücret alıyorum. Bakın hesap ortada. bin lira market. bin lira faturalar. bin lira e, ev kirası. Evim kira değil ama ev kirası verdiğimi farz edelim. Geriye kalıyor bin iki yüz elli lira. Hani bu millet nasıl geçinemiyor ben bir türlü anlamıyorum. Ben iki ayda bir de çeyrek altın yapıp kenara koyuyorum.
Sivas'ta en uygun alışveriş pazardan yap. Pazarcı çünkü kendi yerinden getiriyor. Kendi arabası var. Manavla arasında yarı yarıyadan daha fazla. Biz e, şu anda e, yeşillik ürünü alırken gittiğimiz yerlerde Adana, Mersin, Antalya biraz zorlanıyoruz. O da kış sezonu olduğu için, kış sezonu olduğu için biraz az yetişiyor. Şu anda yani meyve, sebze biraz e, alırken zorlanıyoruz. Çünkü kış yani yetişmiyor. Az yetiştiği için zorlanıyoruz.
Biraz soğuk olduğu için yine yani düşer. Yine düşer. Biraz havalar ısınsın, yeşillik de düşer. Yani biz ucuzcuyuz yani pazar, pazarın yeri, pazarın amacı zaten odur. Ucuz satmaktır. Bizim Sivas'ın pazar, pazarcısı da zaten ucuz satar. Pazara karşı rekabet yapsın da haksız rekabet yapmasın. Bunlar haksız rekabet yapıyor. Kaldırımların üstünü yaya, yaya, yayanın kullanacağı yeri manav yapmışlar. Haklı rekabet yapsın, biz rekabete her zaman açığız marketlerle. Ama şu anda kaldırımların üstünü adamlar istediği gibi kullanıyor. Onların parayla sattığını biz atıyoruz.